Merhabalar herkese. Şöyle bir yerleşeyim dedim. Herkese merhaba. Merhaba Mustafa Bey. Merhaba Yeliz ablacığım. Hoş geldiniz. Evet, bugün 9'da yayın açacağım demiştim. Birkaç dakika gecikmeli de olsa geldim. Bugün yine biraz yazdığım yazı ve şiirler üzerinden sohbetvari konuşmalarıma devam edeceğim. Bugün paylaşmış olduğum bir Reels videosu vardı. Orada söylediğim bir söz üzerinden başlayacağım. En son paylaştığım. Demişim ki, bazen bekleriz birileri yanımızda olsun diye. Peki sen kendi yanında ne kadar duruyorsun? Söylesene. Gerçekten kendi yanımızda ne kadar duruyoruz ya? Belki de alıştığımız şey hani hep böyle birilerinin yanında olmaktır. Yani arkadaşlarımızın, ailemizin, sevdiklerimizin, dostlarımızın, ne bileyim iş arkadaşlarımızın, aklınıza yakın olarak kim geliyorsa. Evet, tabii ki de yanlarında olmalıyız. Ya bazı durumlarda gerçekten insan insana ihtiyaç duyar. O ayrı bir konu. Ama bunun dışında hani yakınlarımızın, sevdiklerimizin yanında dururken, işte olmamız gereken yerlerde, onların ihtiyaç duyduğu yerlerde, onların yanında olurken biz kendi yanımızda ne kadar duruyoruz? Kendi ihtiyacımız olduğunda kendimize şöyle bir bakıyor muyuz? Kendimize sarılıyor muyuz? Bence bunlar da çok önemli şeyler ya. Yani bu hayatta gerçekten önemli olgulardan birisi bu. Yani ben öyle olduğunu düşünüyorum. Ha dedim ya, hani hep bekliyoruz birileri gelsin yanımızda olsun. Evet, zor zamanlarımızda, belki güzel zamanlarımızda yanımızda olsunlar. Bununla ilgili bir dert yok.
Ama sen kendi yanında ne kadar duruyorsun? Bir bunu düşünelim mi? Yani gerçekten bu zamanda kendi yanımızda olmak bilmem biraz zor gibi ha. Kendimizi pek düşünmüyoruz. Hani diyoruz ya yani daha önceki gönderilerimde de buna benzer bir yazı yazmıştım. Bir şey paylaşmıştım. Yine o geldi aklıma ve ona benzer bir şey söyleyeceğim. Bir cümle kuracağım. Kendi yanımızda olmuyoruz arkadaşlar. Yani mesela bir arkadaşımız, bir yakınımız bir hata yaptığında ya da istemeden bir şeye vesile olduğunda diyoruz onun yanında oluyoruz. Elbette ki olalım. Onu teselli ediyoruz. Hadi diyoruz. Yapabilirsin. Olur böyle şeyler. Dert etme ya, takma, hepimiz hata yaparız diyoruz. Onu teselli ediyoruz. Yanında oluyoruz ki evet doğru, öyle de olması gerekiyor. Peki ya kendimiz hata yaptığımızda, kendimiz bir yanlış yaptığımızda? Elbette biz de bir yanlış yapıyoruz. Biz de bir hata yapıyoruz. Yani hepimiz insanız. Beşeriz, şaşarız. Hatalar yapabiliriz. Peki aynı o arkadaşına, o yakınına davrandığın gibi kendine de davranıyor musun? Kendi yanında durabiliyor musun? Şöyle bir omzunu sıvazlayıp, şöyle bir saçlarını okşayıp, şöyle bir aynaya bakıp kendini şöyle biraz sev. Olabilir ya Buket. Sen de insansın. Sen de hatalar yapabilirsin. Hiç sorun değil. Buradan çıkarman gereken dersi çıkar ve yola devam et deyip kendine böyle sarılıyor musun? Sarılmıyoruz belki. Ben de belki bunu yapmıyorum. Sen de yapmıyorsun. Ama bu işte böyle köşelerde bir yerlerde kalsın diye belki bu konuşmayı yapmamız gerekiyordu. Yine diyorum. Önceki yayınlarımda da söyledim. Yani kesinlikle bunları ben söylüyorum ama ben bunları çok iyi beceriyorum. Ya kesinlikle bunları çok iyi yapıyorum. Ben hayatımda hep böyle davranıyorum. Ondan dolayı muhteşem bir hayatım var. Hayır ya. Bunu kim söylüyorsa bir kere yalan söylüyor. Ya arkadaşlar hepimizin bir şeylere ihtiyacı var. Yani birilerine ihtiyacı var, birilerinden bir şey duymaya ihtiyacı var. Ama unuttuğumuz şey şu: en çok kendimizden belki bir şeyler duymaya ihtiyacımız var. Ve biz bunu kendimizden esirgiyoruz. Başkalarına, arkadaşlarımıza, sevdiklerimize bunu yaparken, ki yapmalıyız, yine altını çiziyorum. Ama onlara yaparken kendimizi unutuyoruz. Kendini unutma.
İyi akşamlar herkese. Evet, hepimiz çok yapıyoruz Kubilay Bey. Yani inanılmaz derecede yapıyoruz hem de. Kendimizi o kadar çok unutuyoruz ki. Kendimizin de şefkate, ilgiye, işte kendi kendimizle arkadaş olmamıza ihtiyacımız olduğunu kesinlikle unutuyoruz. Ve bambaşka diyarlarda geziniyoruz. Bambaşka hayatlar yaşıyoruz hepimiz, evet. Ama kendimizden de uzaklaşıyoruz. Kendimizden, yani olduğumuzdan çok uzak hayatlar yaşıyoruz. Belki baskılardan, belki o ne der diye düşünmekten, bu ne der, bunu böyle yaparsam o ne düşünür diye diye belki kendimize çok yükleniyoruz, çok yıpratıyoruz kendimizi. Bir kitaba denk geldim bir yerlerde. Şimdi konu oraya gelmişken de onun üzerine konuşmak istiyorum. Yani oradan böyle bir ufak bir paragraf okumak istiyorum. Fernando Pessoa Huzursuzluğun kitabında demiş ki, İnsanların çoğu hiç üzerinde düşünmeksizin kimseye ait olmayan sahte hayatlar yaşıyor. Oscar Wilde, İnsanların çoğu aslında başka insanlardır demiş ve haklıymış. Kimi hayatını arzu bile etmediği bir şeylerin peşinde harcar, kimi ömür boyu istediği ama hiçbir işine yaramayacak bir şeyleri arar durur. Kimileri de kendini kaybeder. Bu hayat yolunda giderken kendimizi unutuyoruz. Kendimizi kaybediyoruz. Bazen o ne der bu ne der diye düşünerek başka başka maskeler takarak dolanıyoruz etrafta. Kime faydası var? Söylesene. Sana mı, bana mı? Yani kendine faydası olmayan şeyler üzerinden yürüyüp duruyorsun. Aynı benim gibi. Ben de öyle yaptım, yapıyorum. Yapıyoruz. Hepimiz yapıyoruz. O yüzden biraz yani oturup bir gözümüzü kapatıp düşünmemiz gerekiyor ya. Yani ben bunu yaparken, ben bunu söylerken neden yapıyorum, niye yapıyorum? Ya da burada ben kendime haksızlık mı ediyorum? Mesela hep düşünürüz. Acaba bu arkadaşıma haksızlık mı ettim? Onu kırdım mı? Aman onu öyle söyledim ama acaba yanlış anlar mı? Kendimiz? Kendine de yapıyor musun? Evet, onlara yapalım. Tekrar söylüyorum. Onlara yapalım. Kendine ne kadar yapıyorsun peki? Kendine bu kadar yüklenme. Sen de hata yapabilirsin. Ve o hatalar ve aman o ne der bu ne der diye düşünerek veya kendimize bir hata yaptığımızda çok yüklenerek kendimizin dışında davranışlar sergiliyor olabiliriz. Oysa ki bu hayatta Kendimiz olsak her şey belki de o kadar kolaylaşacak ki. Belki birçok engel ortadan kalkacak bir kere. O yüzden ben mesela birkaç yıl önce 2019 yılında falan kendimle konuşurken şöyle bir şey yazmışım. Lafı gelmişken ya da konusu gelmişken onu da söyleyeyim diyorum. YANKI. Uyku kadar yakın, uzak kadar fazlaydın. Elimi uzatsam, yakınlar yankılanıyor, mesafeler sızlanıyordu. Kalbim yerinde sayıklıyor ve sızlıyordu. 4 Nisan 2019 yılında yazmışım bunu. Evet, çok kısa ama yani öyle ki bence bu yani tamamıyla kendi kendime içsel bir konuşmadan ibaret olan bir ufak bir şiir diyebilirim. Uyku kadar yakın, uzak kadar fazlaydın dediğim. Bence kendim ya. Yani hem çok yakınım hem çok uzağım kendime. Ama bunun ne kadar farkındayım. Konu neydi demişsiniz Ecevit Bey. Yani konu aslında spontane. Kendimize çoğu zaman haksızlık etmemiz. Yani yakınlarımıza işte bir hata yaptığında gidip onların yanında olup, ki tabii ki olmalıyız. Onların yanında olup onlara hani gayet böyle şefkatli davranıp olabilir, hatalar yapabiliriz deyip onları teselli ederken kendimizi unutmamız. Aslında konu buradan geldi ve spontane devam ediyor. Nereye bağlanır bilmiyorum. Yani kendimizden uzak davranışlar sergiliyoruz çoğu zaman. Bazen kendimize yakın. Ama bunun farkında bile değiliz. Yani ben de farkında değilim. Farkına varmadığım çok zamanlar oldu açıkçası. En azından bunu biliyorum. O yüzden dediğim gibi ya bunu tekrar okumak istiyorum. YANKI. Uyku kadar yakın, uzak kadar fazlaydın. Elimi uzatsam yakınlar yankılanıyor, mesafeler sızlanıyordu. Kalbim yerinde sayıklıyor ve sızlıyordu. Bence kalbimin yerinde sayıklaması ve sızlaması tamamıyla belki kendimden uzaklaşmamdan kaynaklıydı. O yüzden belki de bu şiir, bu dizeler döküldü kalemimden. O yüzden diyorum ya, Kendimize ait olmayan şeyler üzerinden gitmeyelim. Oturup bir durup düşünelim. Yani biz ne yapıyoruz? Neredeyiz? Nereye gidiyoruz? En sevdiklerimize çok hassas, belki çok nazik, çok şefkatli davranıyorken kendimizi, şu içimizdeki çocuğu, şu güzel yüreğimizi acaba unutuyor muyuz? Belki şu yüreğimize şöyle bir dokunsak onun altından neler çıkacak? Ve o çıkan şeyler belki bizim karanlığımızda kalan şeyler. Fakat o karanlıklarımızla yüzleşmemiz bizim belki de dönüşümümüz olacak. Belki de bir mucizeye sebep olacak. Ya bilemeyiz. O yüzden demek istediğim, o ne der bu ne der deyip nasıl ki bir başkasına işte tavsiye <laughs> verip ya boş ver kimin ne dediğini, nasıl istemek istiyorsan hayatını öyle yaşa. O cümleleri kurarız. Kendine de kur. Kendini unutma. Özünü unutma. Gerçek benliğini hiçbir zaman unutma. Bugün en çok bunu söylemek istedim. Kendimizde ne gibi mucizelerin barındırdığını, daha doğrusu içimizde, özümüzde ne gibi mucizelerin barındığını bilemeyiz. Buna ulaşabilmek için önce kendimizin gerçekten farkında olmamız gerekiyor. Kendimizin farkında olabilmek için de şöyle bir durup o karanlıklarımıza, o yüreğimizin derinliklerine, ruhumuzda belki kaçtığımız gizli saklı köşelere bakmamız gerekiyor. Birçoğumuz biliriz bu kitabı, Şimdinin Gücü, Eckhart Tolle'un. Burada sadece giriş bölümünde söylediğinden böyle birkaç cümle okuyacağım. Yani bu kitabın kökeni giriş diye yazmış. Orada işte girişi anlatmış, anlatmış ve demiş ki, daha sonra insanlar zaman zaman bana gelip senin sahip olduğun şeye sahip olmak istiyorum. Sen onu bana verebilir misin? Ya da onu nasıl elde edebileceğimi gösterebilir misin? Demeye başladılar. Ve ben de onlara sen ona zaten sahipsin. Sadece zihnin çok fazla gürültü yaptığı için onu hissedemiyorsun diyordum. Bu yanıt daha sonra büyüyüp elinizde tuttuğunuz kitaba dönüştü. Yani insanlar ona bunu nasıl yapıyorsun diye sormuşlar.
Ben bunu nasıl yapabilirim? Bunu bana öğretir misin diye sormuşlar. Ama aslında birçok şey bizim kendi içimizde. Bu kitapta da aslında girişte onu anlatmaya çalışmış. Biz sadece dış dünyanın gürültüsünden dolayı bunların farkında değiliz. Farkına varmıyoruz. Ondan dolayı en azından farkında olmadığımızı bilirsek, bu farkındalıkla ilerlersek belki ufak da olsa bir şeyler katarız kendimize. Belki biraz daha yaklaşırız özümüze. Ve özümüze yaklaştıkça gerçekten o zaman gerçek benliğimiz, gerçek amacımız, bu hayattan ne istiyoruz? Acaba bir takım davranışları işte küçüklüğümüzde yaşadığımız deneyimlerden ya da işte aileden aktarılanlardan dolayı mı aldık üzerimize? Bunları mı yüklendik sırtımıza? Bunlardan özgürleşebilir miyiz? Acaba bunlar bize mi ait, değil mi? Bütün bunları sorgularsak eğer, daha sonrasında bize ait olanları buluruz, olmayanları sevgiyle uğurlar ve yolumuza devam ederiz. İşte o zaman aslına baktığımızda birçok engel belki de aşılmış olacak hayatımızda. Ama biz çoğu kez bunların farkında değiliz. Ben de değilim. Yani ben de değildim. Olmadığım zamanlar oluyor. Bazen farkında olduğum zamanlar oluyor. İşte bir yerden bir şey duyuyorum. Bir cümle duyuyorum. O bana böyle tokat gibi çarpıyor. Ama oturuyorum onun üzerine düşünüyorum. Hepimiz düşünebiliriz. Bunu yapabiliriz. İstediğimiz hayatı yaşayabilmek bence bizim elimizde. Eğer istediğimiz hayatı yaşayamıyorsak acaba gerçekten istediğimiz ne? Onu biliyor muyuz? Yani onu gerçekten istiyorum. Yani sözde istiyor olabiliriz. Bilinçli düzeyde, aa ben bunu istiyorum, bu hayatta işte yapmak istediklerim bunlar da bunu yaptım diyor olabiliriz. Ama derinlerde biraz böyle alta indiğimizde gerçekten o hayalini kurduğumuz şeyi istiyor muyuz? O bize mi ait yoksa başka birileri tarafından bize pompalanmış mı? Ya da bu dünyada bize bunlar pompalanmış mı? Biraz bunlara bakmak gerektiğini düşünüyorum. Yani değil mi? Neyse. Yani yapmak istediğim sohbet belki de buydu. Yani bilmiyorum. <laughs> Dediğim gibi spontane yaptığım için bu yayınları böyle bugün bir Reels çekmek geldi içimden. Yani öyle bir video hazırladım. Ses kaydı yaptım. O bir cümlelik bir şey. Onun üzerinden <laughs> geldiğimiz nokta bu. <laughs> O yüzden işte aralarda ne yaptım? Bazı kitaplardan alıntılar. İşte şöyle ufacık bir şiirimi okudum. Güzel bir sohbetti. Ama ben Bilmem ya, içimden okumak geliyor yazdığım bir şeyler üzerinden. O yüzden yani biraz sizlerin de her şey gönlünce olsun. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Bence bu farkındalıklarla ilerlemek için gerçekten şansımız var. Neden bu şansı kullanmayalım ki? O yüzden özümüze ulaşmak için, kendimizi aramak için bence hiç bıkmadan mücadeleye devam edelim. Yani bu benim fikrim. Şimdi daha önce paylaştığım bir şey üzerinden, bir cümle üzerinden böyle birkaç sayfa bir şey yazmışım. Onun bir kısmını okuyarak yayını sonlandırmak istiyorum. Yani birkaç ay öncesinde bir ses kaydı alarak bir gönderide bu cümlemi paylaşmıştım. O cümleyi de paylaşmak istiyorum tekrardan. Demişim ki, uyandım. Yapmam gerekenleri yapmak için vaktim vardı aslında. Ama ben o vakti kendime tanıyor muydum? Öncesi. Çocukluğumdan beri bir şeyler yazıyorum. Sonra bir ara duraksadım. Yazmadım. Sonrasında da arada bir yazmakla geçti. Şimdilerde yazmayalı bayağı olmuş. Ancak ben hala ne oldum bilmiyorum. Ne olmadım, ne olamadım. Hiçbir şey, her şey veya bir şey. Ne fark eder? Bütün bu süreçler içerisinde kah ağladım, kah güldüm, kah saçmaladım, kah mantıklıca davrandım. Her insan gibi duygudan duygulara savruldum. Hata yaptım, doğru yaptım. Beni her an ben yapan özellikleri edinmek için dersler aldım. Rüyalara dalıp uyandım. Hayallerde yaşadım ve uyudum. Uyandığımı sanıp tekrar gözlerimi açtım. Uyuyorum sanıp kapadım. Hangisi gerçek? Uykularımın birine dalmadan hemen öncesinde gözlerimi kapadım ve her zamanki gibi dünya için, insanlık için, bir de kendim için niyetlerimi sıraladım. Daha bitirmeden uyanıkken rüyalara daldım. Bedenim titriyordu sanki.
Hayır, içimde bir şeyler oluyordu. Hissediyordum. Ancak bedenim aslında hiç hareket etmiyordu. Görünmeyen bir kuvvet beni alıp başka diyarlara götürmüştü. Etraf sürekli titreşiyordu. Karanlıktan ufak bir ışık görünüyor ve o ışık farklı renklere bezenerek büyüyordu. Gözlerim kamaşmıştı. Korktum. Tekrar yatağıma dönmek istedim ki zaten yatağımda uzanıyordum. Hissettiğim bütün içsel titreşimler zayıflayarak etkisini yitirdi ve gözlerimi açtım. Şimdi hangi gerçek sandığım rüyadan uyanmıştım? Ben de bilmiyorum. Hangi gerçek rüyaydı acaba? Hadi devam edelim. Bu öncesiydi, şimdi de sonrası. Bildiğim tüm tanımları unutmaya karar vererek uyandım tekrar hayata. Kalabalığa karışarak günlük rutinime dönmeye çalıştım. Yaptığım işe, insanlara ve dünyaya yargısızca bakıyordum. En çok da kendime. Bir an zihnimde bir ışık yandı ve tekrarladım. En çok da kendime. En çok da kendime. Kendime. Kendimden başlamalıyım her şeye. O andan itibaren yakaladığım her zerreme iyice baktım. Hazineyi barındıran o en derinlerime. O zerreler belki de benim aydınlığımdı ve beni hiç tahmin etmeyeceğim yerlere doğru götürüyordu. Fark ettiğim her zerremi kabullenmeye başlıyor ve böylece dönüşümüme yelken açıyordum. Kolay olmayacağını hissediyorum. Hem de ne olacak bilmiyorum. Belki siyah bir perde aralanıp özüm beyazlara boyanacak ve ben yeni renklerimi keşfedeceğim. Gökkuşağının kapılarına erişen benliğim yolda yönünü bulup yelkenliği asıl olana sürecek ve ben rüyadan rüyalara uyanacağım. Benden bambaşka bir bana ulaşacağım. Öncesi ve sonrasını okudum ve paylaştım sizlerle. Belki bundan sonrasında da daha öncesini, daha sonrasını paylaşırım bu yazının. Bu yazı böyle öncesi sonrası, daha öncesi, daha sonrası falan diye böyle giden <laughs> yazılardan oluşuyor. Açıkçası Bununla kapatmak istedim. Sebebini de bilmiyorum. Dediğim gibi yani tekrar tekrar Şimdinin Gücü kitabından okuduğum paragrafı okuyup kapatacağım. Burada demiş ki insanlar zaman zaman bana gelip senin sahip olduğun şeye sahip olmak istiyorum. Sen onu bana verebilir misin? Ya da onu nasıl elde edebileceğimi gösterebilir misin demeye başladılar. Ve ben de onlara sen zaten ona sahipsin. Sadece zihnin çok fazla gürültü yaptığı için onu hissedemiyorsun diyordum. Bu yanıt daha sonra büyüyüp elinizde tuttuğunuz kitaba dönüştü. Dolayısıyla birçok şeyin kendi içinde olduğunu unutma. Bu gerçekten çok önemli ve altı çizilmesi gereken bir cümle. Biz birçok şeyi uzaklarda arıyoruz. Oysa yanıtlar burnumuzun dibinde. Biz burnumuzun dibinde olan çoğu şeyi göremiyoruz. Ben de göremiyorum. Ben de göremedim. Ondan dolayı herhangi bir şeyle karşılaştığımda yanıtları önce uzaklarda aramak yerine artık şöyle bir burnumun ucuna bakıp acaba burada bir cevap olabilir mi diye bakmaya başladım. Ondan dolayı unutma, kendine şefkatli olmayı unutma. Nasıl ki arkadaşlarımıza, dostlarımıza, sevdiklerimize bir hata yaptığında gidip onları teselli etmeyi tercih ediyorsak lütfen kendini de teselli etmeyi unutma. Kendine sarıl, kendi özüne güven, kendine güven ve unutma. Her şey senin içinde saklı. Her şey sende gizli. O gizli olanı, o karanlığında kalanları çıkartmaktan, dışarıya saçmaktan da korkma. Bırak, kim ne derse desin. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bu yayında inşallah bir sıkıntı olmazsa kaydedeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. Hoş geldiniz bu arada. Sonradan geldiniz Mustafa Hocam. Selamlar. Sizlerin de yüreğinize sağlık. Çok seviyorum hepinizi, her birinizi. Tanısam da tanımasam da. Ya bazılarınızı tanıyorum, arkadaşlarımsınız. Yüz yüze tanıştım. Bazılarınızla uzun zamandır takipleşiyoruz veya bazılarınız beni takip ediyor. Ama zaman zaman görüyorum beğenilerinizi. Hepinize gönülden teşekkür ediyorum. Ve benim için bu çok önemli. Yüreğinizden öpüyorum. Bu kelimeyi bugün bana çok güzel şeyler yazan bir tanıdığıma da ilettim. O yüzden Hepinizi selamlıyorum. Hepinizi seviyorum. Sizler de kendinize iyi bakın ve ben de sizlere iyi kandiller diliyorum. Dualarınız kabul olsun inşallah. Gönlünüzce olsun her şey. Her şey gönlümüzce olsun. Bütün dünya için en mucize olan şey ne ise o olsun inşallah. Hepinize iyi akşamlar.